Evet, merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte envanterimde şu an önce şunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Aç dedim. Orada sonra şey açacağım. Geçince kadar. Evet. Yeniden dedim. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu şanssız bir günümüzdeymişiz. Anlamadım. Şimdi gelelim. Nerede o? Ha, bunu açalım. Bunda şunu isterim ama çıkmayacak ki. Evet. Evet, pantolon çıktı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.